Selam, ben Alepha. Bu videoda 2.6 yamasının ikinci yarısında gelen Acheron ve Aventurine'den bahsedeceğiz. Bu karakterler hala almaya değer mi? Hangisini almam benim için daha iyi olur? Ve almazsam bir şey kaybeder miyim gibi sorularınıza birlikte cevap bulacağız. Bu videoyu bu karakterlerin güncel rehberleri olarak da düşünebilirsiniz. Çünkü kendimi kaptırıp karakterler hakkında birçok şeyden bahsettim. İlk önce şunu söylemeliyiz. Bu iki karakter birbirlerinden oldukça farklılar. Acheron takımınızdaki DPS rolünü üstlenirken, Aventurine Sustain rolünü üstleniyor. DPS karakterleriniz takımınızdaki hasarın ana kaynağıdır. Hasarınızın büyük bir kısmını onlar sayesinde çıkarırsınız. Sustain karakterler ise takımınızı düşmanlardan gelen saldırılara karşı korurlar. Buna hem iyileştirici karakterler hem de kalkan uygulayıcı karakterler dahil. Bundan dolayı kendinize sormanız gereken ilk soru şu. Benim DPS'e mi ihtiyacım var yoksa Sustain'e mi? Oyunun birçok modu iki takım oluşturmanızı istiyor. Durum böyle olsa da aslında farklı modlarda farklı türdeki karakterlere ihtiyacınız olabiliyor. Mesela Memory of Chaos'un her yeni karakterde değişen bir buff sistemi var. Bunu da genelde o dönemde hangi karakter varsa ona uygun yapıyorlar. Ama belli DPS'leri bazen birçok Memory of Chaos döngüsünde kullanabiliyoruz. Pure Fiction'da ise genelde geniş alan hasar verebilen veya follow-up saldırı yapabilen hızlı karakterler daha avantajlı olabiliyor. Buradan varmak istediğim konu şu. Oyun sizden iki takım istiyor olsa da bazen farklı özelliklere sahip olan karakterleri de almanızı istiyor. Yani iki takım kurabilecek kadar karaktere sahip olsanız bile oyun bazen 8 karakterle yetinememenizi sağlayabiliyor. Acheron ve Aventurine'in şu an oyunun tüm modlarında iyi performanslar sergilediğini söyleyebilirim. İki karakter de rollerinin hakkını veriyorlar. Tabii şunu unutmamak gerekiyor. Acheron tek başına tüm potansiyelini ortaya koyamaz. Acheron'un potansiyelini ortaya çıkarabileceğiniz iyi bir takımınız olmalı. Çünkü Acheron bir DPS. DPS karakterler takımınız için önemli bir rol üstlenirler. Ancak onların rolü önemli olduğu kadar onları destekleyen karakterler de önemlidir. Her DPS farklı destekler isteyebilir. Onların isteklerini karşılayamadığınız bir durumda istediğiniz hasarlara ulaşamayabilirsiniz. Sustain'ler ise birçok takımda bulunabilir ve genelde DPS'lere göre daha az istekleri olur. Sustain'lerde önemli olan şey karakteri doğru kasmış olmanızdır. Acheron şu an birçok modda iyi bir performans sergileyebilen bir DPS. Ultimate'inde uyguladığı saldırının geniş alanlı olması ve bu saldırısında düşmanların zayıflığını görmezden gelmesi ona birçok durumda yardımcı oluyor. Örneğin Pure Fiction'da düşmanların Lightning zayıflığı olmasa bile Acheron'u verimli bir şekilde kullanabilirsiniz. İhtiyacı olan en önemli şeylerden biri iyi bir takım. Acheron Ultimate'ini etkinleştirebilmek için stackler biriktiriyor. Bu stackleri de düşmanlara verdiğiniz debufflar sayesinde kazanıyorsunuz. Takımda ne kadar çok debuffer varsa veya takımdaki karakterler ne kadar çok debuff verebiliyorsa Acheron'un ultimate'ini etkinleştirme hızı o kadar çok artıyor. E0 halinde takımında bir veya iki Nihility karakteri daha bulunmasını istiyor.
Bir tane bulundurduğunuzda ultimate hasarınız %115, iki tane bulundurduğunuzda %160 artıyor. Acheron'u E2 yaptığınız zaman bu %160'lık artış için bir tane Lilith karakteri bulundurmanız yetiyor. Ayrıca Acheron her sırası geldiğinde bir tane stack kazanıyor. E2'sinin önemli olmasının sebebi bu. E2'sini elde ettiğimiz zaman takımında iki tane daha Lilith karakteri bulundurmak yerine bir tane Harmony karakter için yer açmış oluyoruz. Bir tane Harmony karakter koymamızın farklı avantajları olabilir. Şu an için kendi yetenekleriyle takımına crit ve atak desteği sağlayan bir Lilith karakteri yok. Harmony karakterlerin birçoğu crit ve atak desteği verebiliyorlar. Ayrıca bazıları takımdaki karakterlerin aksiyonunu öne çekebiliyor. E2 Acheron'un takımına bu destekleri veren bir Harmony karakter koyarsanız Acheron'a ekstradan destek olmuş oluyorsunuz. Bu yüzden karakteri oldukça rahatlatan bir Eidolon. Tabii E1'i de önemli denilebilir. Acheron'un crit dengesini sağlamak, özellikle de kendi Light Cone'u olmadığında zor. E1'i sayesinde üstünde debuff olan düşmanlara karşı saldırı yaparken crit rate oranı %18 artıyor. %18 gerçekten de büyük bir oran. Acheron'u aldığınız zaman bence Light Cone'u da almanız gerekiyor. Light Cone'un bu kadar önemli olmasının sebebi Light Cone'undan çok önemli destekler alıyor olması. Crit damage desteğinin yanı sıra düşmanın üstüne bir debuff verebilen bu Light Cone, verdiği bu debuff sayesinde Acheron'un genel hasarının ve ultimate hasarının artmasını sağlıyor. Bu etki sayesinde debuff da verebildiği için normal saldırısını yapınca bir tane, skillini kullanınca iki tane stack kazanabiliyor. Kendi Light Cone'u kadar Acheron'u destekleyebilen bir Light Cone yok. Durum böyle olunca Acheron'un Light Cone'suz halinde çıkardığı hasar ile Light Cone haliyle çıkardığı hasar arasında belirgin bir fark oluşuyor. Yine de kendi Light Cone'u almak istemiyorsanız veya alamayacak bir durumdaysanız Good Night and Sleep Well veya Boundless Choreo verebilirsiniz. Tabi bu Light Cone'lar superimpose'ları ne kadar yüksek olursa o kadar iyi olur. Welt'in Light Cone'u da verilebilir. Gelin şimdi de Acheron'un en iyi partnerlerinden biraz bahsedelim. Acheron Eidolon'suz olsun ya da olmasın, bence takımında bulundurmanız gereken en önemli karakter Jiaoqiu. Jiaoqiu ultimate'inde açtığı alan sayesinde karşısındaki tüm düşmanlara çok sık debuff verebiliyor. Bunun yanında Jiaoqiu takımının ultimate hasarının artmasını sağlıyor ve düşmanların karakterlerinizden aldığı hasarı artırıyor. Jiaoqiu her yönden Acheron için yapılmış gibi. Tabii Acheron takımında Jiaoqiu yerine kullanabileceğiniz başka karakterler de var. Pela ve Silverwolf Acheron'a birçok destekte bulunabiliyorlar. Düşmanın üzerine uyguladıkları debufflarla Acheron'a stack kazandırmanın yanı sıra düşmanın defansını kırarak Acheron'un hasarının artmasını sağlarlar. Silverwolf tüm yetenekleriyle düşmana debuff verebilir. Pela'nın her yeteneğiyle debuff vermesini istiyorsanız E4'üne sahip olmanız ve Resolution Shines Light Cone'unu vermeniz gerekiyor. Bunlar sayesinde normal saldırısı, skill'i ve ultimate ile debuff verebilir.
Black Swan çok kullanılmayan ama gayet iyi partnerlerinden biri. Şahsen ben Jiaoqiu'ya sahip olmadan önce de Black Swan ve Acheron'u birlikte kullanıyordum. Hala da Acheron'un takımından çıkarmadığım bir karakter kendisi. Black Swan bir DOT karakteri olduğu için düşmana doğal olarak çok sık debuff verebilen bir karakter. Bunun yanı sıra skillini kullanarak düşmanın defansını azaltıyor. Skillindeki bu defans azaltımı 3 tur sürüyor. Normal saldırısıyla bile debuff verebildiğinden Acheron'a her şekilde yardımcı oluyor. Özellikle de E0 S1 Acheron için kullanabileceğiniz alternatif takımlardan birisi şu. Acheron, Black Swan ve Kafka takımı. Bu takımdaki 3 karakterin hepsi DPS olsa da hepsi aslında birbirlerine yardım da ediyorlar. Black Swan ve Kafka DOT hasar için birbirlerini tamamlarlarken Acheron'a stack kazandırıyorlar. Ve biraz önce de dediğim gibi Black Swan düşmanın defansını azaltarak takımın hasarının artmasını sağlar. Bu takım özellikle de Pure Fiction gibi modlarda çok iyi oluyor. Her birinin ultimate'i geniş alan olduğu için ve takımda sürekli DOT hasarı döngüsü olduğundan düşmanlara sık sık hasar veriyorlar. Benim sık sık kullandığım bir takım. Ayrıca tam bir görsel şölen. Acheron'un takımında kullanılabilecek birçok sustain var. Aventurine ve Acheron aynı takımda kullanılabilirler. Aventurine ultimate'ini kullanarak düşmana debuff verebiliyor. Fu Xuan crit rate desteği için ve Lingsha ve Gallagher düşmana debuff uygulayarak stack kazandırabildiklerinden iyi tercihler olurlar. Lingsha'nın geniş alanlı hasarları sık uygulayabilmesi, özellikle de ateş zayıflığı olan düşmanlara karşı Acheron'a büyük bir avantaj sağlar. Acheron'a vermeniz gereken relic ve ornamentlerde bir değişiklik yok. Tercihen yeni gelen set ile Pioneer setini birlikte de kullanabilirsiniz. Ama Pioneer setinin 4 parça halinin verdiği desteği vermez. Yeni gelen bu relic seti 4 parça halinde de kullanılabilir. Tabi skill hasarını değil de ultimate hasarını daha fazla arttırsaydı en iyi tercih olma ihtimali vardı. Acheron hakkında daha fazla ve daha ayrıntılı bilgiler öğrenmek istiyorsanız Acheron rehberimi izleyebilirsiniz. Acheron'a vermeniz gereken statlardan da bahsediyorum o videoda. Kendisi hakkında son olarak bahsedeceğim konu şu. Atak ayakkabı mı yoksa speed mi iyi oluyor? Takımınızda Acheron'a düzenli olarak stack kazandırabilecek ve bunu kısa süre içerisinde yapabilecek olan karakterleriniz varsa atak ayakkabı daha iyi olur. Eğer bunu yapamıyorsanız speed ayakkabı verebilirsiniz. Ben her ikisini de denedim. İkisi de güzel sonuçlar veriyor. Eğer speed ayakkabı ile yüksek atak oranına ulaştıysanız öyle de kullanabilirsiniz. Kısacası Acheron gerçekten iyi ve güçlü bir DPS. Ama potansiyelini ortaya çıkarabilmek için ona iyi destek olmanız gerekiyor. Şu an için Aventurine en iyi sustainlerden biri. Tüm modlarda en iyi sustain performansını sorunsuz bir şekilde sergileyebilen bir kalkancı olan Aventurine, bulunduğu takımlara birçok destek veriyor. Stacklenilebilen bir kalkanı olan Aventurine hem skillini kullanarak hem de biriktirdiği Blind Path puanlarıyla follow-up saldırılar yaparak takımındaki tüm karakterlere kalkan veriyor. Verdiği kalkanla takımındaki karakterlerin effect resistance oranını da artırıyor. Bu sayede karakterler düşmanlardan gelen olumsuz etkilere maruz kalmıyorlar. Yani aksiyonlarını veya aktifliklerini engelleyecek bir durum oluşmasına engel oluyorsunuz.
Aventurine kendisi dışında birine ihtiyacı olmayan bir karakter. Zaten genelde sustain karakterlerde bunu görürüz. Bu sustainler birine ihtiyaç duymaz. Takımları onlara ihtiyaç duyar. Tabi hepsinin daha iyi olabileceği takımlar var. Aventurine tüm takımlarda kullanılabilen bir sustain. Skill ile kalkan verirken skill point harcıyor olsa da kalkanı verdiğiniz karakterler saldırıya uğradıkları zaman Aventurine Blind Path puanlarıyla follow-up saldırı yaparak yine kalkan verebiliyor. Bu sayede aslında çok fazla skill kullanmasına gerek kalmadan kalkanının sürekliliğini koruyabiliyorsunuz. Skillini çok sık kullanmadığı için az skill point harcamış oluyor. Bu da ona birçok takıma girebilmesi için avantaj sağlamış oluyor. Aventurine ultimate'ini bir düşman üzerinde kullandığı zaman o düşmana bir debuff veriyor. Bu debuff sayesinde karakterleriniz o düşmana vurduğunda crit damage oranları artmış bir şekilde hasar veriyorlar. Aventurine takımdaki karakterlerin follow-up saldırılarından da stack kazanabildiğinden ve verdiği bu crit desteği dolayısıyla en iyi follow-up takımlarında performans sergiliyor. Kendisi de follow-up saldırı yapabilen bir karakter. İlk trace'i sayesinde defansı belli bir oranı geçtiği zaman kendisine crit rate de basabiliyor. Bu sayede kendi follow-up saldırılarının hasar çıkarmasını da sağlıyor. Burada verdiği hasar sahip olduğu crit damage oranına göre az veya çok olabilir. Ama tabii bir DPS'e göre çok daha az hasar çıkarıyor. Çünkü asıl görevi hasar çıkarmak değil. Aventurine follow-up takımları dışında birçok karakterle birlikte kullanılabilir demiştik. Kendisi ultimate'inde verebildiği debuff sayesinde debuff'a ihtiyacı olan karakterlerinize de yardımcı olabilir. Mesela Acheron gibi. Aventurine hakkında daha ayrıntılı bilgiler öğrenmek için Aventurine rehberimi izleyebilirsiniz. Aventurine'e vermeniz gereken statlarda veya reliklerde bir değişiklik olmadı. Ornamentlerinde Duran yeni bir tercihi. Aventurine özellikle de follow-up takımlarında kullanıldığı zaman bu seti kullanabilirsiniz. Takımınızdaki karakterler follow-up saldırı yaptıkça bu setin kullanıcısı stack kazanacak ve kazandığı stackler sayesinde follow-up hasarı ve crit damage oranı artacak. Son dönemde çıkan ve kendisiyle en uyumlu olan karakterler arasında Moze, Huntsman 7, Feixiao ve Yunli var. Aventurine'in kendi Light Cone'unu almak zorunda değilsiniz. Bu Light Cone gayet iyi destekler verse de Aventurine Light Cone'u olmadan da iyi performans sergiliyor. Ama alırsanız hem Aventurine'in kişisel hasarına hem de takımın çıkardığı hasara artış sağlarsınız. Aventurine'in en önemli Eidolon'u E1'i. Bu Eidolon sayesinde kalkan verdiği karakterlerin crit damage oranını %20 artırıyor. Ayrıca ultimate'ini kullanarak takımına kalkan verebiliyor. Ancak diğer sustainlerin E1'ine göre daha az tercih edilebilir olabilir. Çünkü mesela E1 Fu Xuan'ınız varsa takıma hem %12 crit rate hem de %30 crit damage verebiliyorsunuz. Hesabınızda zaten kasılı olan ve size yeten sustainleriniz varsa Aventurine'i almak zorunda değilsiniz. Aynı şekilde kasılı DPS'iniz varsa ve size yetiyorsa Acheron da almak zorunda değilsiniz. Meta değişken bir yapı. Zaten meta sadece güçlü karakter anlamına gelmez. Meta'nın bir oyundaki anlamı, oyunun içinde bulunduğu durumda sizin işinize en çok gelecek olan taktik demektir.
Metanın sürekli değişmesinin sebebi de bu. Oyun kendini ne kadar çok değiştirip oyundaki bölümleri geçmeniz için bazı taktikleri edinmenizi gerekli kılarsa meta da o kadar çok değişir. Metanın sürekli değişmesi gacha oyunlarında sık karşılaştığımız bir durum. Oyun yapımcıları yeni çıkardıkları karakterlerin satması için yalnızca tasarımları hakkında değil, kullanımları hakkında da planlar kuruyorlar. Çünkü bir karakter bazen hikayesi veya tasarımı için alınırken başka bir karakter oyundaki yeri için alınıyor. Bu değişimden en çok etkilenen karakterler genelde DPS'ler oluyor. Bir DPS bir dönemin en iyisiyken başka bir dönemde ondan daha iyileri olabiliyor. Tabii güçlü karakterler uzun dönemler boyunca bulundukları konumu koruyabilirler. Mesela Acheron gibi. Ama takımınızı koruyan bir karakterin özellikleri yeterli ise o sizi uzun bir süre götürür. Bu şekilde baktığımız zaman sustain almak daha karlı gibi bir görüş çıkıyor olabilir. Ama aslında asıl karlı olan şey ihtiyacınız olan karakteri almanız. DPS'leriniz size yetmiyorsa DPS, sustain'leriniz size yetmiyorsa sustain almalısınız. Umarım sorularınızın cevaplandığı bir video olmuştur. Acheron ve Aventurine almak konusunda hala kararsızsanız 2.7 yaması için düzenlenecek olan canlı yayını bekleyebilirsiniz. 2.7'de gelecek olan karakterleri gördüğünüz zaman karar vermeniz kolaylaşabilir. Benden bu kadar. Videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Mocktails exercise. The snacks are real nice. Soda sound makes dry. I'm lit, you can't deny. Wherever you want, wherever you need. So could you never, ever want to leave. Anything that you desire, set it on fire.